Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sivasspor Fenerbahçe maçıyla beraberiz.
Havalandırıyor.
Fenerbahçe zorlu deplasmanda. Skor tahminim Sivasspor iki, Fenerbahçe bir.
Osayi Samuel.
Fenerbahçe'nin bu maçı kaybedeceğini düşünüyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim.
Yerde Ferdi itirazı vardı. Oyun sürüyor Erdoğan.
At artık be!
İzle.
Açı daraldı.
İçeride.
Açı daraldı. Kaybetti pozisyonu.
Baktı. Araya giren Samet sonrasında İrfan Can. Ziya çok iyi geldi ev sahibi. Gradel atak tazeliyor Sivas'ta.
Sivasspor iyi başladı maçı.
Driblingle ilerledi. Diego Rossi kendisi gidiyor. Rossi sıyrıldı. Rossi!
O nasıl gol ya? Tıngır mıngır içeri gitti be.
Diego Rossi!
Vay arkadaş. Vay arkadaş.
Mükemmel bir gol atıyor Diego Rossi.
Gerçekten mükemmel gol.
Sözde Rossi, müzikte Rossi.
Diyecek bir şey yok. Tıngır mıngır içeri gitti.
Kendisi yazdı, kendisi oynadı, kendisi yönetti.
Çalımlar çalımlar.
Tek başına gitti, gol attı. yirmi ikinci dakikada öne geçiyor Fenerbahçe Sivas deplasmanında. Erdoğan. Yatabare, Yatabare topu bıraktı.
Çok şık top. Yürü artık ya.
Erdoğan bıraktı.
Yürü artık ya.
Erdoğan gidiyor.
Yürü artık ya. Kaleye değil oğlum. Kaleye değil ya. Yap ortanı ya.
Erdoğan yeşil.
Adam bomboş uçta. Terbiyesiz herif.
Baktı içeriye, yaptı orada.
Gol oldu mu?
Sekti top, kimse dokunamadı.
Gol oldu mu? Olmadı.
Can kale sahasındaydı. Seken top sonrası dokunamadı.
Maçta pozisyon yok.
Oh!
Golden başka bir şey yok. Dakika kırk bir.
Gradel.
Sivas'ın en etkili hata.
Bacağına pas. Hızlı çıkıyor Fenerbahçe.
O üçe üç.
Pedro oradan Rossi'ye.
üçe üç.
Çok önemli bir fırsat buldu Fenerbahçe. Geçiş şu oyunu izliyoruz Sarı lacivertlerden.
Gol olursa maç biter.
Rossi içeride. Rossi'den pas Arda'ya.
Boş kaldı.
Arda baktı kaleye.
Vurabilir.
Arda önünü açtı. Arda vurdu. Son anda müdahale Harisis. Yine Arda, yine Harisis. Arka arkaya iki müdahale Harisis'ten.
Maça hareket geldi.
İrfan Can Kahveci. Çıkamadı Sivasspor. İrfan Can topu taşıdı, içeriye baktı. İrfan ceza sahasını şimdi kaldırdı topu, ikinci gol!
Sivas sahada yok ya.
Ferdi Kadıoğlu!
Yürüye yürüye gol atıyor Fenerbahçe.
Ferdi attı. Fark ikiye kırk beş artı Fenerbahçe taraftarı mutlu.
Bu kadar basit, bu kadar rahat olmamalı ya.
Ferdi Kadıoğlu. Arao. Bu dokunuş.
Şuraya bak ya, yürüye yürüye içeri giriyor. Rahat orta, dokunan, karışan kimse, ayak içi Ferdi gol.
Savunma sahasına.
Aa, Fenerbahçe sizi yeniyor.
Arao takipte.
Tıt tıt tıt.
Şimdi Goutas.
Aferin Fenerbahçe. Devam et.
Osayi Samuel ayak koydu.
Kırmızı kart İrfan Can.
Var pozisyonu izlemesi tavsiye edildi. Sonra Küçük. Şimdi pozisyonu izleyecek. Kırmızı kart görüyor Fenerbahçe ateşi.
Olacak iş değil. Nasıl İrfan Can kırmızı kart görür ya? Çok enteresan. Hakemler normal maç yönetmeye başladı.
Pozisyonda yerde. Pedro bıraktı Sonra Perez'e. Luan Peres kaleci Ali Şaşal. Üçüncü gole yaklaştı Perez de Fenerbahçe. Arda Güler. Arda ayakta kaldı. Arda kaleye baktı. Arda'nın şutu. Ali Şaşal. Ferdi geldi, gol! on kişi mücadele eden Fenerbahçe.
Arda müthiş top oynuyor abi. Fenerbahçe'yi taşıyan üç oyuncu var. Arda, Ferdi, Valencia. Valencia sakatlandı, çıktı.
Arda sol tarafta başladı.
Ama Arda sazı eline almış durumda.
Sağ tarafa geçti. Devamında iki gol buldu Ferdi.
on kişi Fenerbahçe üç sıfır önde. Arkadaşlar ilk yarıda üç gol var. Valencia'nın sakatlığı var. Geçmiş olsun diyoruz Valencia'ya.
Ferdi'nin
İrfan Can'ın kırmızı kartı var.
Demir Grup Sivasspor
Değişik bir maç. Aslında çok öyle pozisyonda yoktu. Temposuz bir maçtı. Sonlarında, ilk yarının sonlarında maç alev aldı resmen. Fenerbahçe buradan bu maçı vermez. Maç bitti Fenerbahçe lehine. Ama skor değişecektir. üç sıfır bitmeyeceğine dair iddiaya girerim.
demişti, topu aldı. Yerden Samu Saiz'e Gradel.
Gol oldu mu? Dışarı.
Dışarıya Gradel.
Vay Gradel vay.
Arka direkte unutturdu kendisini. Kafayı vurdu.
Bir gol maçı çevirebilir ha.
Dışarıya. Max Gradel.
Hiç belli olmaz.
İşte pozisyon.
Boşmuş ya Assa. Assa var ya.
Sait.
Fenerbahçe on kişi.
Gradel out.
Şu dakikalarda bir gol maçı çok farklı hale getirir ama Sivas'ta o gayret yok.
İşte offside pozisyonu. Zemine takılmış.
Yok ya, Sivas'ın bir şey yapacağı yok.
Samu Saiz. Arisi.
Sivas'ın hiçbir şey yapacağı yok.
Murat. Ulbeş yaptı ortasını. Gradel kaleci İrfan Can çıkardı. Gelişine vuruş Gradel. İyi bir kurtarış İrfan Can.
İrfan Can Eğribayat nefis çıkardı, nefis.
Çıkamadı Fenerbahçe. Enji.
Nefis çıkardı gerçekten.
Enji. Şimdi Murat Saiz uzak mesafe. Samu Saiz İrfan Can.
Oo, yine İrfan, yine İrfan, yine İrfan. Yeter ya.
İki güzel hareket.
Yeter ya.
Harika bir şut Samu Saiz.
Yani çok uzun boylu bir kaleci de değil ama çok çevik.
Dakika altmış üç.
Müthiş uzandı yine.
Orta geldi. Caicedo ceza sahasında. Caicedo.
Gol Caicedo! Caicedo, Caicedo. Hadi be, maç izleyelim ya.
Golü attı.
Maç izleyelim ya, maç izleyelim ya, maç, maç.
Caicedo.
Biraz hareket gelsin maça.
Bakın bakın arkadaşlar nasıl yapıyorum.
Savunma arkası.
Arkadaşlar dayım size söylemedi. Ama siz de göre şu top.
Erdoğan. Olmadı Samet. Sivas'ta maç bitti. Zorlu bir deplasman.
Fenerbahçe çok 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 rahat bir şekilde Sivasspor deplasmanını geçti.
Bu bir yarı sayısız söylüyor Fenerbahçe.
Sivasspor sahada yok. Fenerbahçe on kişi kaldıktan sonra bile Sivasspor varlık gösteremedi.
İlk yarıda gelen goller Fenerbahçe adına.
Pozisyona giremedi. Bir iki tane İrfan Can'ın çıkardığı top var.
üç gol sevgili seyirciler.
Onun dışında Fenerbahçe on kişi kaldığını hissetmedi bile. Sivasspor son dört haftadır sahasında kazanıp sürklase ederek yeniyordu ama Fenerbahçelileri tebrik ediyorum.
Maçını kazanıyor.
Puan farkı şu an üçe indi. Tabii Fenerbahçe'nin maç fazlasıyla.
Oyuncularını yine sahaya
Bakalım yarın derbide Galatasaray nasıl bir skor alacak? Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.